Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baha. Bugün, bugün e, geri döndüm. Geri dönüyorum artık kanala. Bırakamadım kanalı. E, ama şöyle bir göz geçirelim kanalımıza. Sonra e, yeni bir yeni, yarın yeni bir video atacağım sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Ya e, şu ilk video kötüydü. Biliyorum. Sonra etkine iyi gelmiş. Şu game Wolf Team gameplay de güzel. Gameplay iki yetmiş beş görüntülenme, yani cidden çok güzel bir şey. Skywars iki on yedi diyor. otuz altı iki de şunu paylaşılmamış ya. Neyse, önemli değil. Sonra böyle gidiyor yani. Çekilişi yapamadım. Ama bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Ee, yoruma şu an elimde iki tane var. Yoruma katılıyorum. Skype adresim ve abone oldum yazın. Ee, yarın saat sabah onda çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bu sefer kesin. Hatta size şöyle bir göstereyim ben. Nereye kaydettim ben onları? Nereye kaydettim? Abo gitti mi ki onlar? Neyse ben e, ad, vereceğim yani size. Buraya at, yok buraya da atmamış. Neyse. Dediğim gibi ikimde el, iki tane premium var. İkisini çekilişle vereceğim arkadaşlar. Ama iki üç kişi katılmasını istemiyorum. Lütfen böyle beş altı kişi katılsın, daha iyi olur en azından. Böyle çekilişte kimin kazanacağı belli olmaz. İşte iki kişi katılırsa kime vereceklerim belli oluyor. O yüzden çekiliş yapamam ben. Ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.